Lahmacunlarım pişti. Çıtır çıtır olmuş. Şöyle bakın arkadaşlar. Çıtır çıtır olmuş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden lahmacun günü. Lahmacun yapacağım. Tavada lahmacun yapacağım arkadaşlar. Şöyle şu kadar bir unum var. Ben biraz kalabalığım. Arkadaşlar şöyle ılık suyum var. Şöyle bir tane de kuru mayam var. Arkadaşlar yarım kilo kıymaya 3 tane soğan, 3 biber, domates, istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Bunları güzelce karıştıracağım. Dolabın içine atacağım. Sonra tavamda güzelce ne açacağım. Şimdi arkadaşlar yoğuracağım. Bildiğiniz normal hamur olacak arkadaşlar. Şöyle de bir tane tavam var. Şöyle 200, şöyle 200 tavam var arkadaşlar. Ağır döküm. Bununla da güzelce ne pişireceğim. Sizi seviyorum. Bekleyin anacığım. Şimdi hamuru yoğuracağım. Önce hamurumu yoğuracağım. Hamuru yoğurduktan sonra bir yarım saat dinlendireceğim. Sonra küçük küçük bezler yapacağım. Onu da dinlendireceğim. Ondan sonra pişireceğim size arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle arkadaşlar güzelce şu şekilde yoğuracağım. Şöyle. Güzelce yoğuracağım. Böyle yapışınca bir katı bir hamur yapacağım arkadaşlar. Gözükmüyorum. Gözüküyorum. <laughs> Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum ama herhalde sesim geliyor. Güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yarım kilo, şöyle yarım kilo kadar kıymam. Büyük bir kaba boşaltıyorum ki rahat, büyük bir tencereye boşalttım şöyle rahat rahat çevireyim diye. Şöyle arkadaşlar içerisinde kırmızı soğan, beyaz soğan, yeşil soğan, 3-4 tane biber. Bunu da bunun içine karıştırıyorum arkadaşlar. Vur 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 vur. Şimdi şöyle 3 tane rendelediğim sarımsak. Up, onu da atalım içine. Şimdi arkadaşlar baharatlar size kalmış. Hangi baharatı kullanıyorsanız. Ben köfte harcı vardı arkadaşlar. Köfte harcı kullanıyorum. Birazcık da kimyon. Şimdi şöyle de birazcık da tuz. Şimdi arkadaşlar şöyle şu şekil bir kıvam aldı. Şöyle. Cemoşum yok, zor çekiyorum. Şöyle bir şekil, şöyle bir şekil bir kıvam aldı arkadaşlar. Şimdi ben bunu güzelce ne? Şöyle arkadaşlar birazcık da kendi yazın yaptığım doğal domateslerden melemenim var böyle. Şimdi ben bunu bunun içerisine dökeceğim arkadaşlar. Ve güzelce ne yoğuracağım. Benim robotum, robotta çekmedim. Tabii sizin robotunuz varsa robotta çekebilirsiniz. Şöyle güzelce arkadaşlar bunu yoğuracağım. Ve bunu dolaba kaldıracağım. Dolapta güzelce bekleteceğim. Oradan sonra hamurumu bezeleyip yoğuracağım arkadaşlar. Şimdi birazcık da şöyle sıvı yağ katacağım. Acı seviyorsanız acı biberi katabilirsiniz. Ben biraz acı katmayacağım. Hani siz kendi tercihinize, baharatlar size kalmış arkadaşlar. Şöyle güzelce yoğuracağım. Şöyle dolabımda güzelce dinlendireceğim.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle şu şekil, şöyle şu şekil yoğurdum. Güzelce ne hop dolaba gidiyoruz şimdi. Biraz sonra yapımında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Geleceğim anacığım. Özleyin beni. Arkadaşlar lahmacunumun içini yaptım. Dinlenmek için dolaba gidiyorum. Bakın arkadaşlar çok pürüzsüz oldu. Görüşürüz. Ben gidiyorum Cem'e. Biraz dinlensin. Biraz sonra Cemoş'umla geleceğiz.
Ne yapıyorsun ya?
Böyle havasını elim bulaştırmayayım dedim ama.
Ya bulaştır anne bunu.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle havasını alalım.
Şimdi bulaştırmasa ne zaman bulaştır?
İki de bacı yan yana, iki de bacı yan yana. Girsem ara. Bakın arkadaşlar şöyle şu kıvam oluyor bakın. Bakın ne güzel hamur yoğurmuşum var ya. Arkadaşlar Cemoş buradan marka verebiliyor muyuz? Un markası? Veremiyor muyuz?
Maalesef arkadaşlar vermiyoruz.
Tamam. Ben o markanın ununu alıyorum. O yüzden böyle bakın et sakız şekline geliyor. Bakın sakız gibi. Şimdi bunu güzelce küçük küçük yumaklara, bezleri haline getireceğim.
Kola içer misin bebiş?
Kilo aldım zaten bu aralar. Arkadaşlar küçük küçük beze haline getirdikten sonra
Biraz ASMR çekiyor gibi oldum. Kapatayım şunu.
böyle küçük küçük bezeler alacağım. Ve bu bezelerimi böyle küçük bezelerimi şöyle şöyle şurada dinlendireceğim. Birazcık un atayım içerisine. Dinlendireceğim.
Evet geldim. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir.
Benim canım lahmacun çekti bugün.
Arkadaşlar bir de yani bilmiyorum belki açabiliriz. WhatsApp grubu kurmayı düşünüyoruz ama hani şöyle. WhatsApp kanalı aslında. Yani şöyle arkadaşlar mesela sizler geleceksiniz, biz de olacağız ama siz bizim numaramızı göremeyeceksiniz ya da biz sizinkini göremeyeceğiz. Yani çoğu YouTuber yapıyor zaten biliyorsunuzdur. Hani biz de yapma kararı alacağız yani umarım, ben düşünüyorum. Ama bakalım. Eğer kurarsak geliyorsunuz.
Ben çok merak ediyorum.
Mesela her gün oradan size daha iyi erişmeye çalışıyoruz. Mesela bir video attığımız zaman hani hemen evet arkadaşlar şimdi videomuzu attık hemen koşun diyebiliriz. Yani özellikle orada numarası olanlarla daha iyi iletişime geçmiş olacağız. Yani bu yüzden eğer açarsak mutlaka gelin. Çünkü annemin WhatsApp durumları, işte oradaki attığı bir sürü her şeyi ben Yani biliyorum. Bir de annemin kendi işte WhatsApp'ına attığı bir sürü çok komik videolar var. Her anını paylaştığı videolar var. Ve o şeyleri size de atacak orada.
Her gün yürüyüşe gittiklerimde çık yatacağım. Orada gözükecek mi?
Evet. Evet.
Aa.
Yok hayır, oradan gözükmeyecek. Sen oraya atarsan gözükecek.
He. Ben hep yürüyüşe gidiyorum. Bugün sabah yine gittim.
Yani o dakika her şeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Ama hani şöyle bir şey var. Ne biz sizin numaranızı görebiliyoruz ne de siz bizimkini görebiliyorsunuz. Bu yüzden sıkıntı yok yani, gelebilirsiniz. Zaten çoğu kişinin WhatsApp kanalı var.
Allah Allah. Yeni mi çıkmış?
Evet. Yok, yeni çıkmadı. Hani mesela Nov falan filan var ya bu kanallar. Bak şöyle göstereyim.
Allah Allah. Ne bileyim aşko. Ben bilmiyorum. Ben işin mutfağındayım. Bunları benim Cemoş'um yapıyor arkadaşlar.
Bak buradaki kanallar. Bunlar mesela böyle şey yolluyorlar.
Aa, evet bende de var.
Daire.
Bende de spor kanalları falan var.
Şu an göstermiyorum çünkü arkadaşlar hani yani şey olmaz.
Ha? Yok canım göstermiyor.
Evet, böyle bir şey açmayı planlıyoruz arkadaşlar. Genellikle hani oradan daha çok iletişime geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü annem oraya çok şey atıyor. Bir de ben olacağım arkadaşlar. Ben ve annem yöneteceğiz. Oraya sizler gelmeniz yeterli. Hatta belki bu videoyu kapattıktan sonra bile açabiliriz.
Cem bir hoş.
Hı.
Hı. Bu güzelce dinlensin. Birazcık dinlenecek aşkım.
Tamam. Onu dinledikten sonra geliyor muyuz?
Hı hı.
Tamam.
Hamurlarım böyle bu şekil oldu. Şurada içim var. Şimdi açıyorum. Tavadaki pişeni de bak aşkım. Arkadaşlar tavada da pişirebilirsiniz. Fırında da yapabilirsiniz. Yaydığımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle içimden güzelce her tarafını eşit bir miktarda yayacağım. Şimdi arkadaşlar arasına da yeşillikle, limonla tadına bakacak. Arkadaşlar şöyle ben bir şey uydurdum. Şöyle şu şekil hop pişsin. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şunu da fırında pişirdim. Tavada pişirmeyeceğim de. Tava teyipte. Arkadaşlar ben bunu da fırında pişirdim. İsterseniz fırında da pişirebilirsiniz. Şimdi Cemoş.
Ya anne bir şey olmaz ki. Evet arkadaşlar, şimdi tadım testine geçiyoruz. Bakalım el yapımı. Ay. <laughs> El yapımı. Lahmacun nasılmış? Şöyle her tarafını sıktım. Evet. Güzel sarılıyor bak bu. Çok güzel sarılıyor arkadaşlar. Şöyle. Güzel duruyor. Bak.
Korkma, ben geliyorum. Ekmane ye, ekmane. <laughs> Arkadaşlar bakın şöyle ipek gibi olmuş. Çok güzel oldu şöyle. Arkası da böyle pişmiş arkadaşlar. Duracağım hoşum azıcık. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok güzel pişmiş. Ben şu an devam ediyorum gene pişirmeye. Şimdiden yapanlara şifa olsun. Benim Cemoş'uma da şifa olsun. Oh.
Daha fazla böyle videolar için takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben yemeğe devam.